Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümlü füze destroyeri U S S Roosevelt, D D G seksen, Güney Kıbrıs'taki gelişmelerle dikkatleri üzerine çekti. Amerikan savaş gemisi Kıbrıs'a kilitlendi. Gemi, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Larnaka Limanı'na demir attı. Roosevelt'in liman ziyaretleri çerçevesinde Larnaka'ya ulaştığı bildirildi. İspanya'dan yola çıkarak planlanmış bir ziyaret kapsamında Güney Kıbrıs'a gelen Amerika Birleşik Devletleri savaş gemisinin rutin bakımlarının yapılacağı, yakıt ve su depolarının doldurulacağı belirtildi. Öncesinde Ağustos ayında Letonya'yı ziyaret eden U S S Roosevelt, Akdeniz'deki altıncı Filo Operasyon Bölgesi'ne geri dönmüş durumda. Geminin Güney Kıbrıs'tan ayrılma tarihi henüz netleşmemiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Büyükelçisi Yuli Fischer, geminin limana gelmesini doğrulayarak konuyla ilgili görüntüleri paylaştı. U S S Roosevelt'in bu tür ziyaretleri, bölgedeki deniz güvenliği ve diplomatik ilişkiler bağlamında önem taşıyor. Gemi, stratejik konumu ve görevleriyle uluslararası ilişkilerin seyrini de etkileyebilir. Bu gelişme, bölgedeki dengeleri yakından takip edenler tarafından özel bir ilgiyle izleniyor.